Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, on altıncı dersimiz dedik. Ed-dersü sadise aşara. Onun için on altıncı dersimiz Şeyh Muhammed Mütevelli Şa'ravi, Üstad Şa'ravili Muhammed Mütevelli'yi anlatan paragraflarımız ve metnimizdir. Es'eletü mâ kablel kıraati, okumadan önceki sorular. Meta vülitte, ne zaman doğdun? Ne zaman doğdun sorusuna cevap olarak herkes kendi cevabını verecek. Mesela vülittu, doğdum, am, yıl, elf ve tis'amiye ve tis'a ve seb'in, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğdum. Eyne dereste senevi, thaneviyete, üniversite, liseyi nerede okudun? Deresü thaneviyete fi medineti Kırklareli, Kırklareli şehrinde okudum diyebiliriz. Veya derestu es-thaneviyete fi medineti İstanbul. Mel biladu leti saferte ileyha. Evet, yolculuğa çıktığın ülkeler hangileridir, nedir sorusuna cevap olarak el biladu leti safertu ileyha es-Suudiye ve Suriye diyebiliriz. Veyahut da başka tarafa gidenler mesela ne diyebiliriz? El biladu leti safertu ileyha Almanya ve Swisra diyebiliriz mesela. İkra'in nasıl atiye düne tevakkufin. Aşağıdaki parçayı durmadan oku. Sümme ecib anil esile. Sonra da sorulara cevap ver. Eşşeyh Muhammed Mütevelli Şa'ravi alimu'd-dinin ve veziru evkafin Mısriyin sabik yuaddu min eşheri müfessiril Kur'anil Kerim fil asril hadis fesserel Kur'anil Kerime bi turukin mübessata ve lakkabehu ba'duhum bi imam-ı duati vülide Şa'ravi fil hamise aşara min Nisan am elf ve tis'amiye ve ahada aşara miladiyen fi kariyetin tabiatin li muhafazati Dekahliye.
بمصر. حفظ القرآن الكريم في في الحادية عشرة من عمره. درس الشعراوي في كلية اللغة العربية سنة ألف وتسعمائة وسبعة وثلاثين ميلاديا، وتخرج فيها عام ألف وتسعمائة وأربعين ميلاديا، وبعد تخرجه عمل في المعهد الديني بمدينة طنطا، ثم انتقل بعد ذلك إلى المعهد الديني بمدينة زقازيق، ثم المعهد الديني بالإسكندرية. بعد خبرة طويلة انتقل الشيخ الشعراوي إلى العمل في السعودية عام ألف وتسعمائة وخمسين ميلاديا، فعمل أستاذا في كلية الشريعة بجامعة أم القرى. وفي عام ألف وتسعمائة وثلاثة وستين ميلاديا رجع الشيخ الشعراوي إلى مصر، ثم سافر بعد ذلك إلى الجزائر للتدريس وقضى فيها حوالي سبع سنوات. للشيخ الشعراوي عدد من المؤلفات، وأشهر هذه المؤلفات تفسير الشعراوي للقرآن الكريم والإسراء والمعراج والإنسان الكامل محمد صلى الله عليه وسلم. توفي الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمه الله تعالى في سبعة عشر من حزيران عام ألف وتسعمائة وثمانية وتسعين ميلادية. Es'eletü mâ kıraatı demiştik. Okumadan önceki sorulara cevap verdik. İkra'in nassa ve parçayı oku. Eşşeyh Muhammed Mütevelli Şa'ravi. Buradaki şeyhten kasıt büyük alim manasında. Büyük alim, üstad Muhammed Mütevelli Eşşa'ravi, Şa'ravili Muhammed Mütevelli, alimu dinin, İslam alimidir. Ve veziru evkafin Mısriyin, e, evet arkadaşlar, Mısır, Mısırlı eski eski Vakıflar Bakanı, sabik, eski demek. Mısriyun, Mısırlı, sabikun eski. Yani Mısırlı eski Vakıflar Bakanı. Bir daha okuyalım burasını. Ve veziru evkafin, Vakıflar Bakanı. Mısriyun, Mısırlı, sabikun eski. Eski Mısırlı Vakıflar Bakanı'dır. Yuaddu min eşheri müfessiril Kur'anil Kerim. Arkadaşlar, yuaddu sayılır, Min eşheri en meşhurlarından müfessiril Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden alimlerin en meşhurlarından sayılır. Fil asril hadis, yeni asırda, modern çağda, günümüzde yani bu, bu modern asırda Kur'an-ı Kerim'i tefsir edenlerin en meşhurlarından sayılır. Fesserel Kur'anel Kerime. Fessere tefsir etti. Muhammed Mütevelli el Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i biturukin yollarla, mübessetatin basit, kolay, zor olmayan kolay yollarla, kolay bir yöntem, kolay yöntemlerle Kur'an-ı Kerim tefsir etti. Yani çok derine dalmadan yüzeysel olarak basit, kolay yöntemlerle Kur'an-ı Kerim'i tefsir etti. Ve lakkabehu, ona lakap taktı, yani ona isim koydu. Ba'duhum, lakap taktı bazıları, bazı alimler. Bir imam-ı duati, evet davetçilerin önderi, imamı, duat, davet, duat, e, dainin cemisi arkadaşlar. Duat cemidir, cemi müzekker, ismi fail cemi müzekkerdir. Davetçiler, İslam davetçilerinin önderi lakabıyla bazıları bu isimle onu ne yaptı? Lakap taktı, ona böyle isim koydu. Vülide Şa'raviyyü fil hamise aşara. Şa'ravi on beşinde doğdu. Min Nisan. Nisan'ın on beşinde am yıl elf ve tis'amiye ve ahade aşara. bin dokuz yüz on bir miladiye, miladi bin dokuz yüz on bir yılında Nisan'ın on beşinde dünyaya geldi, doğdu. Fi kariyetin tabiatin, fi kariyetin bir köyde, tabiatin tabi bağlı, li muhafazati Dekahliye, Dekahliye bölgesine, oradaki vilayete, oradaki e, il olan Dekahliye'ye bağlı bir köyde dünyaya geldi. Bir Mısır, Mısır'da. Mısır'da Dekahliye iline bağlı, evet, vilayetine bağlı bir köyde dünyaya geldi dedik. Hafizal Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Fil hadiyete aşarete min umri. Evet.
on beş yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Derese Şa'raviyu, Şa'ravi derese okudu. Eşşa'raviyu Şa'ravi fi külliyetil lugatil arabiyeti, Arap dili külliyesinde, evet Arapça, Arap dili külliyesinde okudu. Sene elf ve tis'amiye ve seb'a ve selâs. bin dokuz yüz otuz yedi yılında miladiyen, miladi olarak ve taharrece mezun oldu. Fiha aynı külliyeden, fakülteden ame elf ve tis'amiye ve seb'a ve erba'in bin dokuz yüz kırk miladiyen, miladi olarak bin dokuz yüz kırk yılında mezun oldu. Ve ba'de taharrucihi, evet, mezun olduktan sonra amile çalıştı. Fil mahadi dini, dini bir enstitüde, bir akademide çalıştı. Bir medineti Tanta, Tanta şehrinde. Tanta şehrindeki dini bir enstitüde çalıştı, akademide çalıştı. Thumma entekale, sonra gitti, ba'de zalik, bundan sonra ilel mahadi dini, yine dini bir akademiye, bir medineti Zekazik arkadaşlar, Zekazik şehrindeki evet akademiye, dini eğitim veren eğitim merkezine, fak-, e, dini bir akademiye gitti. Thümme sonra da el mahadi dini bil İskenderiyeti, sonra da İskenderiye'de bulunan dini bir evet enstitüye ne yaptı? Gitti arkadaşlar. Ba'de hibretin taviletin. Evet, hibra burada uzmanlık, tecrübe demek. Uzun tecrübelerden, uzun tecrübesinden sonra yani. Ba'de hibretin tecrübeden sonra, taviletin uzun tecrübeden sonra intakale, evet gitti eşşeyh Eşşaravi, Şeyh Şaravi nereye gitti? İlel ameli çalışmaya fi Suudiyeti, Suudi Arabistan'da am yılında elf ve tis'amiye ve hamsin miladiyen, miladi bin dokuz yüz elli yılında Suudi Arabistan'a çalışmaya gitti. Feamile çalıştı üstaden, evet hoca olarak fi kulliyeti şeriatı, hukuk fakültesinde bir camiatı Ümmül Kura, Ümmül Kura Üniversitesi hukuk fakültesinde ne yaptı? Orada hoca olarak çalıştı. Ve fi am elf ve Ve selâse ve sittin, bin dokuz yüz altmış üç yılında miladiyen, miladi olarak raca'a döndü Eşşeyh Şa'ravi, Şeyh Şa'ravi ila Mısır, Mısır'a döndü. Sümme sonra safara gitti. Ba'de zâlike bundan sonra ila Cezayir, Cezayir'e littedrisi ders vermek için. Littedrisi mef'ulü arkadaşlar. Derrase yüderrisu tedris. Derrase ders vermek, öğretmek. Et-tedris ders vermek mastarı. Derrase ders verdi. Yüderrisu ders veriyor. Tedrisen ders vermek. Ve kada geçirdi fiha Cezayir'de, fiha Cezayir'de, oradaki ha arkadaşlar Cezayir'e dönüyor. Cezayir'de geçirdi. Havali yaklaşık seb'i senevat yedi yıl, yaklaşık yedi yıl Cezayir'de geçirdi. Li Şeyh Şa'ravi, Şeyh Şa'ravi'ye ait olan adedun minel müellefat, birçok, adedun birçok, minel müellefat eserlerden birçok, birkaç adet, birçok adet vardır, çok vardır yani. Evet. Li Şa'ravi, Şeyh Şa'ravi, Şeyh Şa'ravi için vardır. Adedun minel müellefat, birçok eser, yazılmış eser mevcuttur. Ve eşhir hâzil müellefati, bu telif edilen, yazılan eserlerin en meşhuru Tefsiru Şa'ravi lil Kur'an-ı Kerim. Evet, Şa'ravi'nin Kur'an-ı Kerim'e yaptığı tefsir vel İsra vel Miraç, İsra ve Miraç, vel İnsanül Kamil, İnsan-ı Kamil, Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, bu saymış olduğumuz tefsiri İsra ve Miraç adındaki kitabı ve El İnsanül Kamilu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem adındaki bu eserleri en meşhur eserlerindendir. El Müellefat eserler, yazılmış kitaplar. Tüffiye vefat etti Eşşeyh Muhammed Mütevelli Şa'ravi. Evet, Şeyh Şa'ravi vefat etti. Rahimehullah, Allah ona rahmet etsin. Fil fi fi sabi'a aşağı fi sabi'a aşara min Huzeyran. Arkadaşlar burada sıra sayısı kullanmamız daha uygun. O yüzden bir duraksama yaptım. Fil fi sabi'a aşara min Huzeyran. Yani Hüzeyran, Haziran ayının on yedisinde, on yedi Haziran'da vefat etti. Am yılı elf, bin ve tis'amiye dokuz yüz ve semaniye sekiz ve tis'in doksan. bin dokuz yüz doksan sekiz miladiyen, miladi doksan sekiz yılında Haziran ayının on yedisinde Şeyh Şa'ravi Vefat ettiler. Evet. Ecib anil esiletil atiye. Arkadaşlar parçayı bitirdik. Sorulara geçiyoruz ve bir soru adetimiz gereği beraberce cevaplıyoruz. Meta. Meta ne zaman? Vülide. Arkadaşlar vülide biliyorsunuz meçhul fiildir. Vülide doğdu manasındadır. Kim? Eşşeyh, Üstad Eşşaravi. Üstad Şaravi ne zaman doğdu? Ve eyne? Arkadaşlar nerede doğdu? Bir geri geliyoruz değil mi? Ne diyeceğiz? Vülide Şeyh Şaravi fil hamise aşara min Nisan am elf ve tis'amiye ve ahade aşara miladiyen. Evet, bin dokuz yüz on bir yılında doğdu. Nerede doğdu? Fi kariyetin tabiatin li muhafazati Dekahliye bi Mısır. Mısır'da Dekahliye vilayetine bağlı, evet, bir köyde dünyaya geldiler diye cevabı verebiliriz arkadaşlar.